Sizler için bugün sadece bir adet yufkayla oldukça lezzetli bir tarifim var arkadaşlar. Bu arada hepinize merhabalar. Bu pratik ve lezzetli tarifimiz için sizden fazla bekletmek istemiyorum ve hemen tarifimizin yapımına geçiyorum. Tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz: bir çay bardağı sütümüz var, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta. Ben biraz peynir kullanacağım lezzet vermesi için. bir çay kaşığı tuz, biraz karabiber, biraz da pul biberim var. Bir adet de yufkamız var arkadaşlar. Bir de yufkalarımızı pişirmek için bir tatlı kaşığı kadar tereyağı kullanacağım arkadaşlar. Tüm malzememiz bundan ibaret. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Şimdi malzemelerimizi derince bir kabımızın içerisine boşaltalım ve karıştıralım. Sütümüzü de koyalım. Oldukça pratik. İnanın arkadaşlar üç dakikanızı bile almayacak. Şöyle hepsini karıştırıyorsunuz. Ve bir adet yufkayı da içerisine isterseniz kırpıp kırpıp atın, isterseniz doğrayın, ister makasla kesin. Şöyle çırpalım. Tuzumuzu atalım. Baharatlarımızı da koyalım. Peynir, ben beyaz peynir kullandım. Kaşar peyniri ya da dilediğiniz peynir varsa onları da koyabilirsiniz. Onları da şöyle bir karıştıralım. Yufkamızı ortadan ikiye böldüm. Şöyle katlayacağım. Gelişi güzel ince ince doğrayacağım. Dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hepsini doğradım. Şöyle harcımızın içerisine koyalım ve karıştıralım. Tüm tarif bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar pratik, çok da lezzetli. Pazar kahvaltılarına ya da böyle acıktığınızda sadece bir yufkanız kaldıysa onunla da şöyle hemen pratik bir kahvaltılık hazırlayıp lezzetle yiyebilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Tüm yufkalarımız ıslansın. Bu arada tavamızı da ısıtıyorum. Tamam. Tavamızın içerisine tereyağımızı koydum. Şöyle her tarafına yayalım. Tamamdır. Harcımızı da şöyle dökelim.
Şöyle düzeltelim. Kısık ateşte bir tarafı piştikten sonra diğer tarafını da çevirip pişireceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle düzeltip kapağımızı kapatalım. Şöyle ara ara kontrol edin, yakmayın arkadaşlar. Altına da bakalım. Evet, çevirebiliriz. Diğer tarafına yağ sürmeyeceğim. Bu yağ yeterli. Çevirirken de bir kapak ya da düz bir tabakla şöyle çevirebilirsiniz arkadaşlar. Böreğimiz pişti ve ben tadına baktım bile arkadaşlar. O kadar lezzetli ki. Bir adet yufkanız varsa lütfen hemen deneyin. Şahane bir tarif. Bakın altı da gayet güzel pişti. Bugün de pratik ve lezzetli bir tarifle videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi sevdiğiniz ve görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza da paylaşırsanız çok memnun olurum. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.